Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sağ olun efendim. Çok güzel bir bölüm armağan ettiniz bize. İçtenliğimle, samimiyetimle söylüyorum. Çok zarif bir bölüm armağan ettiniz. Her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Dilek Hanım, şansımız yaver gitmedi ama yolun çakılını, dikenini siz topladınız, siz temizlediniz.
Evet, heyecanıma yenildim.
Sizin yarattığınız platform böyle şeylere sebebiyet verdi. Bir daha gelirsiniz, daha güzel yarışırız.
İnşallah.
Vallahi öyle. Erkan Bey de bir daha gelir de gergin. Hala atamadı gerginliği.
Gelmek isterim.
Hocam güzel sohbet ettik ama. Teşekkür ediyorum. O içten konuşmanız için, eksik olmayın paylaşımlarınız için.
Çok teşekkür ederim.
Pınar Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kısmet üçüncüsüne derler efendim.
İnşallah.
Hadi hayırlısı bakalım. Çok çok teşekkürler. Enes Bey harika bir insan. Vallahi öyle. Tanıdığım için çok mutluyum.
Teşekkürler.
Pırıl pırıl bir insan.
Teşekkürler.
Ama bizim bir tane şampiyonumuz oluyor Enes Bey. O da bileğinin hakkıyla Zerrin'e oldu.
Tebrik ederiz. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Zerrin altın demek değil mi?
Altın, altından yapılmış olan, altın sarısı, evet.
Altından yapılmış olan demek. Altın gibi de parladınız maşallah.
Evet.
Bu efendim bugünün bir hatırası olsun, bir hediye çekidir.
Teşekkür ederim. <laughs>
Güzel günlerde kullanırsınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hafta finalinde ürkecekler sizden.
Öyle mi?
Hazırlığınızı ona göre yapın. Hafta finalinde de gergin başlayacağız gibi geliyor bana.
Bakalım ya, yani bugünkü sorular tam böyle bildiğim yerlerden, iyi yerlerden geldi. İyi ipuçları verdiniz ama haftaya ne olur?
Hı hı.
Gerçekten şans oyunu.
Efendim 9800 puan artı 2 dakikayı da çok şansa bağlamamak lazım.
Bilmiyorum, herkes rahat gelsin. Ya o ama Enes Bey kırmak üzereydi, değil mi?
Onunki de şans değil.
<laughs> Evet, şansa denk geldi.
Onunki de şans değil. Çok güzel yarıştınız. Bir alkış daha rica ediyorum hanımefendi.
Ben de çok eğlendim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Öğrencileriniz çok şanslı. Gitmeyin. Birlikte kapatalım.
Gitmeyin.
Gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin.
Tamam.
Birlikte kapatalım. Biz buralardayız. Güzel insanlarla tanışıyoruz. Keyifli vakit geçiriyoruz. İnşallah layık olduğu şekliyle ekranlarınıza yansıtabiliyoruz efendim. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.